Özel sporcular masa tenisi turnuvası. Şu an özel sporcularla, özel okullarla Down sendromu, işte mental, otizm, özel sporcuların masa tenisi turnuvasını düzenliyoruz. Turnuvamıza 3 kulüpten 20 sporcumuz katıldı. Mesela mentalden, otizmden, Down'dan bir kişi Türkiye şampiyonasına gidecek. Birinci olan kişiler yani.
Turnuva kaç tane branşta yapılıyor?
Branş dediğim gibi Down var, mental var, otizm var. O branşlarda yani. O branşlarda birinci olan sporcular direkt Türkiye şampiyonasına katılıyor.
Yeşil Düzce. Tenis oynamaya geldim. Tenis oynamaya.
Kaç yıldır oynuyorsun?
4-5 yıldır oynuyorum.
4-5 senedir oynuyorum. Kazanmak istiyorum.
Öyle tabii ki zorlukları var çünkü akranlarına göre gelişim bozukluğu olabiliyor fiziksel gelişimlerinde. Fakat biz mümkün olduğunca sosyal hayata entegrasyonu sağlamaya çalışıyoruz. Bu tip organizasyonların onların hem sosyalleşmesi hem de beden gelişiminin desteklenmesi için harika oluyor. Bu yüzden Gençlik Spor'a da teşekkür ederiz. Harika bir turnuva gerçekleşiyor. Akranlarını dahil ettiğimiz zaman, yani bu sınıf arkadaşları olabilir, okul arkadaşı olabilir ya da servis arkadaşı, rehabilitasyon servis arkadaşı bile olabilir. Akranlarıyla birlikte oldukları zaman onlar için her şey çok daha keyifli oluyor. Bu grup eğitimini hazırladıktan sonra çocukları, yani önce bir ön koşul becerisi gerektiriyor tabii. Grup eğitimine hazır olmaları gerekiyor. Daha sonrasında bu tip etkinlikleri gerçekleştirebiliyorlar keyifle.
Gel bakayım. Ben sarıl bakayım abi. Abiye sarıl bakayım.